İş ve Başarı olarak şimdi de tekstil sektöründe faaliyet gösteren OMAT Jeans'e konuk oluyoruz. 1976 yılında temelleri atılan ve kurulduğu günden bugüne kalite ve tecrübesiyle dünyanın birçok noktasına hizmet veren OMAT Jeans, bay bayan pantolon ve mont üretimi üzerine faaliyetlerini sürdürüyor. Çeyrek asırlık bir marka olan OMAT Jeans'i tanımak üzere Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Karakaya'nın yanına gidiyor, firmanın kuruluş hikayesini kendi dilinden dinliyoruz.
1962 doğumluyum. Malatya Doğanyol'da doğdum. İlkokulu orada bitirdim. Ondan sonra İstanbul'a geldim. O geliş bu geliş burada devam. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet.
Evet, evet, evet.
Tabii ilk önce fason olarak atölye bazında başladık. Sonra 80'li yıllarda biz imalata geçtik. İlk baştaki imalattaki şeyimiz çocuk üzerine başladık. Belli bir zaman 86'ya kadar, 87'ye kadar iç piyasada çocuk üzerine çalıştık. Sonra İran piyasasına başladık. Yine çocuk üzerine. 92'ye kadar orada devam ettik. 1992'de Laleli piyasasına girdik. 1992'den bu tarafa da Laleli piyasası, 1997'de ihracat Batı, Hollanda, Danimarka ağırlıklı olmak üzere bu Batı'ya başladık ve tabii ki yine Rusya, Laleli, Doğu Blok ülkeleri devam etmek kaydıyla. Odur budur böyle devam ediyoruz. Daha sonra biz 2005'te bir küçülmeye gittik. Bu Çin kotaların kalkmasıyla beraber bir daralma oldu piyasalarda. Bir de 98 krizi oldu, işte Asya krizi Rusya'da filan.
Evet, evet.
Ondan dolayı biz bir 2005'te filan yavaş yavaş biraz küçülmeye gittik. Şu andaki ürün bayan, bay bayan, üst giyim, mont, kaban, hiç fark etmez. Spor olan her şeyi üretiyoruz.
OMAT Jeans Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Karakaya, üretim yelpazesini ise şu şekilde anlatıyor.
Şu andaki hedefimiz bizim daha ziyade, yani yüksek adetten daha ziyade katma değeri yüksek olan işlere yöneldik.
Evet,
Üst grubu onun için yapıyoruz. Alt grupta da daha ziyade ağır mallara doğru yöneliyoruz. Yani aylık kapasitemiz belki 15-20 binlerde kalıyor ama tabii pandemi dolayısıyla yani bu adetlerimiz düştü bu sene. Ben bu seneyi artık kastederek söylemiyorum ama gene de çok şükür iyi gidiyoruz.
evet.
İşte 15-20 bin adet civarında ama katma değeri yüksek olan ürünlere doğru biz yöneldik. Yoksa yani 100 bin tane, 150 bin tane, 200 bin tane de aylıkta iş üretebiliriz.
Üretebilirsiniz.
Ama orada da şu anda onu düşünmüyoruz. Tabii ki bir firma ve şirket olarak bir markayız. Bir zamanlar OMAT olarak, marka olarak da çok mal sattık. Rusya'da, Ukrayna'da veya Romanya'da veya İran'da ve kendi ülkemizde de kendi OMAT olarak da markamızı çok sattık.
Evet. Evet. Evet.
İyi bir markaydık. Sonra firmamızın ismi olarak tabii devam ediyor. Biz sonra bu 2005'te işte böyle biraz küçülmeye gidince
Evet.
ihracat ve başka markalara da hizmet vermeye başladık. Bu son 2 sene, 3 senedir de kendi markamızda üretimi kestik. Bu tür hizmetimize devam ediyoruz. Fakat tabii ki asıl amacımız tekrar kendi markamızı tekrar yapacağız. Yani yine Laleli piyasamızda, iç piyasa farklı bir konsepte tekrar OMAT olarak devam edeceğiz. Yani ara verdik diyelim.
OMAT Jeans Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Karakaya hedeflerini ise şu şekilde anlatıyor.
Hedefimiz tabii ki bizim ilk markamızın bilinirliği daha ziyade yurt dışı, Rusya. Ama bizim şu andaki hedefimiz de kendi piyasamızda olmak kaydıyla hem kendi piyasamızda hem de Rusya taraflarında bu tarzda bir giriş yapmayı düşünüyoruz. Onun da yeri zamanını ayarlamaya çalışıyoruz. İşte dünyada zaten bu senemiz böyle gitti. Bu pandemi falan süreci biraz bizim projemizi erteledi. En kısa zamanda tabii ki ilk başta Türkiye'de olmak üzere, ondan sonra da yurt dışı.
Peki şunu da sorayım, ondan sonra noktalayalım. Cadde mağazacılığı düşünüyor musunuz? Mesela ileriki süreçte veya AVM mağazacılığı mı düşünüyorsunuz? Yani böyle kendi markanızla butik böyle mağazalar düşünüyor musunuz?
Ya aslında cadde mağazacılığı en güzeli. Gelecekte de herhalde yine oraya doğru dönüş olacak. Bizim Türkiye'de bu çok yaygın AVM mağazacılığı oldu. Yani yurt dışlarında bu kadar AVM'ler çok da yaygın değil. Bu cadde mağazacılığı.
Pandemi de herhalde AVM'lerden biraz insanları çekti, değil mi?
Yani o da tabii ki öyle. Yurt dışında daha ziyade yine yani cadde ve sokak mağazacılığı devam ediyor ama bizim Türkiye'de çok aşırı derecede AVM mağazacılığına geçildi. Cadde mağazaları çok da iş yapmadı. Ama bence gelecekte yine tekrar cadde mağazacılığı ön plana çıkacak.